Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Game Pass nasıl yapılır ve Donate oyunlarından kazandığım Robux gelmiyor, nasıl alacağım veya ne zaman gelir gibi sorulara cevap vereceğiz. Hiç uzatmadan videoya geçmek istiyorum ama öncelikle arkadaşlar aşağıdan şu kanalımıza bir abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Direkt size nasıl Game Pass yapacağınızı göstereceğim ve hemen ardından diğer soruları cevaplayacağım. Öncelikle arkadaşlar bizim herkesin şöyle bir oyunu vardır. Ben oyunu sildim tabi. Create'e geliyoruz arkadaşlar. Eğer ilk defa Create'e açıyorsanız siz de böyle Roblox Studio falan bir şeyler yazar. Altta ufak bir yazı çıkar arkadaşlar. Ona basıp bu yere gelebilirsiniz. En aşağıda arkadaşlar sizin böyle bir oyununuz vardır. Bunu arkadaşlar public yaptıktan sonra, yani şu private'e şöyle basacaksınız private'e. Belki sizde yeşildir. Bunu public yapıp bunu da seçip save diyeceksiniz. Ama şu an bu oyuna gerek yok. Sizde belki de önceden public'tir, böyle yeşildir. Böyle bir şeyse dokunmayın hiç. Arkadaşlar sonra burada Start Place yazar buraya. Buraya basacaksınız. Bu bizim hop bizim mekana götürecek bu bizi. <laughs> 5 yıl önce. Hemen sonra geleceğiz arkadaşlar. Bir kişi ziyaret etmiş. Kim acaba? <laughs> Neyse, boş yapmayalım. Şimdi arkadaşlar buradan Add Pass yapacaksınız. Bakın ben önceden böyle bilmiyorum, belki video çekerken falan göstermiş olabilirim. Önceki videolarımı sildim ama. Add Pass yapıp arkadaşlar böyle Create Pass diye bir yer gelecek. Sizde bunlar yoktur. Buradan arkadaşlar hemen ufak bir sekme açıp buraya Roblox Game Pass PNG yazacaksınız. Bu kadar basit. Bakın direkt böyle bir şey çıktı. Bunu arkadaşlar sağ tık yapıp kaydedeceğiz. Sardırmadan izleyin videoyu, hiç boş yapmadan direkt olayı anlatacağım size. Buradan 213'te kaydedelim mesela. Burayı kapatabiliriz. Burada işimiz bitti. Dosya seç deyip. Bu arada arkadaşlar Game Pass yapması zaten bilen arkadaşlar için aşağıda bir saniye bir şeyi koydum. O saniyeden sonrası Robux'unuz neden gelmiyor? Donate oyunlarından bunun hakkında konuşacağız. Aç dedim. Gördüğünüz gibi geldi oraya. Bunu istediğiniz bir şey koyabilirsiniz. Mesela Golden Whip yapalım mesela. Buraya da arkadaşlar preview dedikten sonra böyle bir şey olacak. Bakın böyle bir şey çıkacak. Bu resmin olması ya da olmaması hiç önemli değil. Verify upload diyoruz. Geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra bu ayarlar sekmesine basıp configure yapıyoruz. Bakın burası da geldi. %100 ücretsiz bu arada. Sonra buradan Sales'e basacağız. Bu işareti açıp buradan da fiyatını ayarlayacağız. Mesela ben normalde item satış diye bir isteyen satış yapıyorum arkadaşlar. 65 TL 1000 Robux çok ucuz alabilirsiniz. Oradaki arkadaşlar eğer izliyorsa videoyu bunu bir direkt şöyle 1029 1429 yapsanız da olur. Sonra bunu save yapıyorsunuz. Olay bu kadar. Sonra da arkadaşlar artık oyunda direkt otomatik şu belki sizden şu numarayı ister.
Belki direkt linki yazar ya da direkt kendisi otomatik olarak yazar. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Ben satış yaptığım için böyle bir şey koydum. Siz artık ne kadar Robux istiyorsanız ayarlarsınız. %70'i size geliyor. %30'unu Roblox kendisi kesiyor. Çok fakir bir site ya Roblox. İsteseler Robux <laughs> basamıyorlar. Her neyse arkadaşlar, şimdi asıl olayımız Robux'u nereden, neden gelmiyor ve nereden alacağız Robux'u. Hemen arkadaşlar, mesela bir satış yaptığınız 10-15 Robux ya da 1000 Robux ya da 10.000 Robux size kalmış. Buradan arkadaşlar şu Robux'u size basıyorsunuz. Sonra bir tane daha Robux yeriniz açılacak. Buna da basıyorsunuz arkadaşlar ve burada Pending Robux'ta yazar, bakın. Pending Robux'ta yazar arkadaşlar kaç Robux geldi size. Bu olay arkadaşlar size ortalama 5 günde buradaki Robux miktarı size gelecek. Her 5 günde Robux geliyor arkadaşlar size. Haberiniz olsun yani, sonra oyun scam falan demeyin. 5 gün beklemeniz lazım. Zaten Robux'unuz burada yazar. Benim Robux'larım da öyle geldi arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağda solda videolar çıkar. Ortada kanalım resmi var. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Arkadaşlar bu tür oyunlardan ne kadar Robux kazandınız aşağı yorumlara. Ben bir yorum yapacağım. Onun altına yazarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.